Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuyla daha sizlerleyiz. Yanımda See You, Raven ve Simar var. Hoş geldiniz beyler.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Açmışım, sarılara doğru uçuyordum ya. Sonradan fark ettim.
<laughs> Arada oluyor ya.
Gelen bir squad var.
Öne bot var.
Önümüz var.
Başka gözükmüyor ama ben...
Ben de göremedim de paraşüt bug'ı gene olmuş.
Kanka bu Z Z Z'ler büyük ihtimal hile.
Bana da.
Bu salak aa şeye geldi Furkan abi.
Önümüze indi ya. Süper bir paket los. Mükemmel, harika.
Paket loss'u düzeltmesinler zaten.
Nice.
Hani ayıp olur. Alıştık çünkü paket loss'la oynamaya. Hani paket loss düzelirse bir boşlukta hissedebilirim kendimi.
Aynen aynen.
Valla ben hissetmem.
Sen ben de.
Yok yani ayıp, alıştık yani. Bize pubg Lite dendiği zaman paket loss var dendi.
Hah.
<laughs>
Chill olsun.
İşte bu güzel oldu.
Çok haklı bir isyan ya.
Aynen.
Ama kasa lazım yani oyuna, çünkü yeni skin lazım. Ee, ben skinsiz oynayamıyorum. Ee, şu an izleyen arkadaşlar da bilir zaten onu. En önemli şey skin. Sunucu sorunlarıymış. Zaten hile diye bir şey yok bu oyunda.
Şey var, var.
Bu oyunda hile var diyen vatan hainidir arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen.
Öyle bir dünya yok yani.
Katılıyorum.
Sarı ev içi.
Ben bir riske attım.
Oh.
Ya hadi git abi.
Aa, yeni inmiş.
Allah seviyorsan. Hadi git. Yüzünü git ya.
Nereden nereden?
Anlayabilsem nereden naklandığımı.
Tamam.
Adam bir tanesi dibimde ama.
Çatıdaydı, çok yedi. En sağ yola. Sarımak tarafına. Hmm.
Bu e, M yirmi dört ile atan görünmüyor bu arada.
Sarının orada.
Düştü.
E, çatının arkası.
Nice.
O da düştü.
Tamam. Ee, çıktım ben. O sende.
Tamam. Bu da düştü.
Nice.
Bir kaldı ama nerede anlamadım onu.
Sarıda mı?
Aynen şeyde şöyle.
Büyük
Naklıymış lan o. Bilmiyorum, burada bir kişiyi nakladım. Onu kaldırıyordur büyük ihtimal.
Sivri dibinde niye geziyorsun?
Pencerenin arkada.
Karşı binada. Öldüler abi, devam.
Nice.
Güzel oynadık ha.
G G. Güzel.
Sen mini oynayacağım demedin mi?
Ya ben bulabilirsem, yani bulamazsam S L R yerine falan mini oynuyorum ama benim olay Kar doksan sekiz ya da M yirmi dört.
Burada bu var.
Hadi uza uzayalım bence yavaştan.
Bir dikey daha var kapısının önünde.
Aa, namlu ucu freni. Dur bakayım nereye işaretliyiz.
M dört istemiyor musun? Atıyorum.
Yok yok M dört işim yok.
Extended lazım hani olsa da olur olmasa da olur ya, gerek yok.
Olsun orada. Onun ay tepe markım şurada bir yerde. Susturucu attı. Sarı markın oralarda.
Farkında.
Kafamı yontuyordu az.
Kankam neredesin? Bak dışarıda zıplıyorum gel.
Gel pis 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 pis.
Bir tık öleceksin.
Gel pis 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 pis. Babuş neredesin ya? Bir kere sıktın kaçtın. Ayıp değil mi lan?
Hakikaten.
Şu depoya ufaktan bir ziyaret yapalım. Bunu vuralım. Bence bu deponun içindedir.
Ben tuttu odaya bizi.
Hack gözlerim, hack gözlerim onun orada olduğunu söylüyor. Orada sıfır kask iki var. O kask ikiye gözümü diktim abi.
Pusmasın da.
Ya sen nasıl bir işsizsin ya?
İşsiz harbi pusmuş ya lan.
Abi gidelim o zaman. Hacıya falan gidelim.
Abo.
Bir şeyler yapalım.
Çıkalım çıkalım.
Eksen aldım Furkan abi sana.
Şimdi ben
Adam mı? Allah seni bildiği gibi yapsın.
çanta üç
Öndeki
Lan o sıra alt tabdaydım.
sağımda var. Smoke var mı?
Ev düştü bir.
Hele. Sağımızda var yani.
Gördüm.
Sağınıza doğru gidiyorum şu an.
Tam bir marka attım.
Aa ben de düştüm.
Bir dakika.
Oo çok kötü.
Şurada. Yok orada değil.
Evet ya.
Aldım Furkan abi onu. Hele.
Bir kere daha vurdum evin içine, kaldırmış onu.
Lan git işine ya.
Alo.
Dur bir dakika dur.
Üç kask bu başka.
Çok yedi ya.
Tamam onu uçurdum ben havaya.
Gördüm.
Nasıl uçmuyorsun lan?
Aşağı düştü ya, aşağı atladı.
Arka taraftan atladı eleman.
Yok içeride patladı kanka bomba.
Alt kat.
Hmm.
Uzaklardan deniyor biri bana.
Eğitim bombanı. Helal.
Uzaktan deneyini gördüm.
Burada bir kişi daha var.
Bu ne ya?
Helal.
Odanak.
Devam ediyorum arkaya. Bir tek o diğer taraftaki kaldı herhalde. Takım arkadaşı diye tahmin ediyorum onu ama. O da öldü. G G.
Heh.
Takım dağıtıyor ya. Dur Alper dur, şimdi video kaydını sabote etme.
Ha o zaman
Arkadaş siz niye marksız oynuyorsunuz?
mikrofon nerede? Allah bir Metin iki. Allahu Ekber.
<laughs>
Devam.
Ay sıyırdı adamı.
Adam markıma bile indi, markımda sarı.
Hepsini vur.
Alper çık lan oradan. Abi herif yok oldu ya.
Vur bana.
Bu herifler manyak gibi oynuyor. Harbi rahatsız bunlar.
Çok acayip rahat.
Sesim normalde de kısık zaten.
Araba geldi. Başka bir... Ha bizim araba.
Bak markımda sağ buggy'e mi binecek o?
Gördüm. Gördüm.
Aynen.
Yedi.
<laughs>
Aynı anda vurduk lan herifi.
Ya buggy'e binmişti ya. Lan biri daha var.
Ha.
Kurucu şeyden mezarlığın orada sabit vurun şunu.
Göremiyorum. Aha gördüm. Aa vuramadım.
Aa ben de vuramadım.
Öldü. Abi sabit duran adam hiç vuramıyoruz ha. Öyle bir şey var. Fobimiz mi var adama?
Hakikaten ya.
Nerede lan?
Göremiyorum ben bir şey.
Araç vardı orada ya.
Motor. Bir tane vurdum Kirko'ya da. Kaçtı. Sağlı gelin. Bu herifler duracak. Aa durmadı. Bir tane daha vurdum. Ah be.
Şum yok, göremiyorum.
Ay.
Gitti gitti artık, açıda yok. Herifler ta uzağa gitti lan.
iki üç tur şu seyfi atmaya başladı oyuna, haberiniz olsun.
Aynen. Sürekli buraya kapatıyor.
Garibim C E O'da kill bırakın da.
Neyse aldın kadar biz şey yaparız ya. Oyun sonu deriz. C U'da da vardı yirmi kill falan deriz.
Aynen. <chuckles>
C E O vereyim mi lan yarısını?
<laughs>
Gördüm.
Motor da durmuş, bizimkiler orada bu. Haberiniz olsun. O motorlar.
Buradan motor geliyor lan.
Allah Allah. Yes.
Çıkarlar birazdan eğer buradalarsa.
Ya abi gelin sınıra takılalım.
Ya da
Ha, motorun orada. Markım sarı. Mavi kas bakayım. Bilelim.
Tamam vurun o zaman abi. Ben safe'e doğru ilerliyorum. Gelirsiniz yanıma.
Nice. Bir headshot attım ona.
Abi bir versene ya. Bir kilo mu ya?
Al hadi al.
Alırsın alırsın, sıkıntı yok.
Senin lan senin o benim değil.
İşte oraya. Bir tık yakınlaşıyorum.
Burası kalabalık.
Turuncu mu tepe mi? Ha.
O civarlar. Dikkat et. Tam emin değilim. Olsana ben arkalarım onları buradan.
Sensin nakladım.
Motor biraz. Bana gelin. Buraya kadar boşuna mı geldin?
Kilimi aldım ben. İki kişi daha var en az. Kayanın arkasında şu kayada bir tanesi. Bir tanesi arkada M yirmi dört kesiyor.
Ay buna ne koydum? Diğeri farklı takılmış. Yakın mısınız bana? Şu herife pikleyeceğim ama
Geliyorum.
Yakınım.
düşebilirim. O yüzden yakın olmanız lazım.
Kanka siz oynayan var bu arada. Dört tane mor.
Düştü.
C V biraz beş elli altı bıraksan arkaya. Bir otuz tane falan.
Bir tane sıçtım orada.
Kanka şu tepenin arkasında bir nak var bir tane. Adamlar orada.
Aranızda kırk metre var bu arada.
Düşürdüm. Yine kaldırmış arkadaşını.
Nice.
Kask üçlüyü mü düşürdün?
Evet. Ah be.
T U bir tane nak aldı. Onu da kaldırdılar.
Benim kill geldi. Daha var burada birisi. Bu da öldü. Devam.
Oha birinde şey M iki yüz kırk dokuz var lan.
Oynadım be.
Kimde o?
M iki yüz kırk dokuz mu? Yok lan, ben Scar'la sıkıyorum.
Ben abi oynadık ya.
Oynadık ya.
Ha fena oynadık ha.
Siz aa siz gazda mıydınız? Ya pardon beyler, ben adam vurdum ama kusura bakmayın. <laughs>
Kanka orada seni görüyorlarsa buradan beni de görürler.
Bir mark atsanız.
Şurada.
Nak var bir tane.
Tamam, yukarı doğru çıkıyordu bir tanesi. Beyler arka taraf var.
Oo arkamda tutuyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim safe'e girmemiz lazım. Tamam, Simar vurdu onları bu arada. Simar net vurdu onları. Tamam, sağ taraf kaldı.
Yine muhteşem oldu. Markım sarı.
Çok güzel flank bu arada.
Çok uzaklar ya.
Aynen.
Biri headshot yedi mavi.
Headshot diyeni vurayım mı? Hadi eyvallah. As. üç kişi en az.
Yere yatan var abi.
Abi ben yiyorum sürekli. Smoke atmaya fırsatım yoktu. Vurma vurma, bir canım var, vurma. Ne olur vurma. Vurma abi.
Çok uzak abi. Ben de render'dan çıktılar.
Vursana lan. Oh.
Tek misiniz?
Abi bende kit de kalmadı bu arada. Şey de yok, kask da yok, hiçbir şey yok.
Bir tane var atarım ben sana. Bırakıyorum dibine bir tane kit.
Bırak kanka.
Lan bırakmadı.
Üç eve motor gitti dedim. Markım sarı eve. İkili motor gitti.
Backstep, backstep yedi onlar. Sarıya mı? Tamam.
Ha, en son oradaydı. Bilmiyorum.
Ah be, sıyırdı.
Tam sekiz ya altı x'im yetmiyor oraya.
Of oğlum çok ince. Orada düşersen sıkıntı bu arada. Bir tık geri gel.
Ha, evde evet. Anak var. Hadi bitir.
Ay!
Yine bitiremedim.
Ne yaptık lan?
Abi M yirmi dört dümdüz gidiyor ya. Ben alışmışım Kar doksan sekize.
Benim smoke'um yok ya. Öldüm bir tık.
Sana smoke atacağım. Neredesin?
Tamam abi tamam. İniyorum artık sol.
Simar sana attım, al abi.
Yerim çok iyi bu arada.
Evet onlara, evet backstep geldi onlara.
Bir evde nak biri
Şuraya backstep geldi. Kırmızıya backstep geldi.
E tamam, son adam da orada. Diğer adam naksa.
var. Evde nak
Ora komple öldü ya.
O galiba vurdu, alana gitti.
oynuyor. Arabayla arkadaş.
Motor dört x sprey başla.
Bana salsanız abi.
Hadi saldım lan. Sal.
Ben ölüp geleyim.
Arkadaşını kaldırmaya gitti ama. El bombası falan atarız.
Geldik ki geldik ki. Evde.
<laughs> Raven alacak o kill'i, geçmiş olsun. Ha, aldı. Ha, C E O kill girdi beyler. Dal dal dal, salmayın.
<laughs>
<chuckles>
Güzel oyun G G. Evet arkadaşlar, umarım e, videomuz hoşunuza gitmiştir. Buna bir like atarsanız bizi çok memnun edersiniz. Özellikle C E O çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.